Güzel. Güzide'yi öldürürken öldüreceğim. Şimdi yatak odasına gireceğim ve bağıracağım. Sen de oh kalbim diyeceksin ve Mine ile beni mutlu edeceksin. <laughs>
Seni pis hayalet seni! Hangi mezarlıktan kaçtı acaba?
Güzide benim ben!
Pis hayalet. Pis hayalet seni! Pis hayalet!
Güzide!
Git! Geldiğin mezarlığa git!
Güzide benim ben! Faruk!
Aman Allah'ım! Hayalet Faruk'un içine girmiş! Alo, hazır acil servisini. Çabuk bir ambulans gönderin. Kocamın içine hayalet girmiş. Deli misiniz be? Gecenin bu saatinde saka mı yapılırmış? Hemen bir ambulans gönderin. Adresi veriyorum. Krizantem Sokak. Ana, adresi nereden biliyorsunuz? Tamam tamam. Neyse, hemen bir ambulans gönderin.
Dur yapma! Çağırmazsa elimi alacaklarım.
Pis.
Güzide!
Pis.
Güzide!
Benim dur bırak hırsına.
Dur Güzide dur! Benim diyorum ben! Faruk! Faruk ben! Oh!
Sen miydin?
Ah!
Ben de senin içine hayalet girdi sandıydım.
Ah!
Neden hayalet kılığına girdin sen?
Neden olacak canım? Denemek için.
Neyi denemek için Faruk?
Gerçekten hayalete benzeyip benzemediğimi öğrenmek için.
Neden hayalet kılığına girdiğini söylemedin Faruk?
Kapı çalıyor.
Ambulansçılar olmalı.
Sakın içeri alma, bir bahane uydur. Gönder.
Ambulansçılar Faruk.
Bizimkiler mi?
Hayırlı olsun sen dediler. İsterseniz maaş vereyim, yalnız sihir çıkalım.
Boşuna gelmez. İkimiz de sapasağlam.
İyi de madem niye çağırdınız bizi kardeşim?
Kocamın içine hayalet girdi sandım.
Ne sandın? Ne sandın?
Neyse kardeşim haydi. İkimiz de Türk gibiyiz. Bir şeyimiz yok. Bir yanlışlık olmuş. Haydi güle güle. Haydi güle güle.
Dur bir dakika. Kocanın içine mi hayalet girdi? Yoksa kocan mı hayaletin içine girdi?
Yahu kardeşim bir şeyimiz yok diyorum, görmüyor musun? Haydi güle güle haydi.
Yok kardeşim, öyle bedavadan guru guru teşekkürle güle güle başından sağmazsın sen bizi.
Hem çağırın hem de güle güle.
Bakın özür diliyorum. Bütün kabahat bendeydi.
Öyle usule musule de olmaz. Götür lan o.
Lan delirdiniz mi? Benim bir şeyim yok diyorum size. Anlamıyor musunuz be?
Onca beni başına çıkmadık ya.
Zeyteciliğinden bir onuru var canım.
Bırakın kocamı, bir şey yok diyoruz işte.
Ya Yahu anlamıyor musun?
Bırakın.
Bir şeyim yok diyorum. Güzide ver şunun ayak bastırsana da kurtar beni.
Tamam tamam. Bekleyin.
Dur lan Şükrü. Ellerini sık götür bizi arabaya.
Durdum Cemal abi.
Al bakayım. Bırakın kocamı.
Bırak lan Şükrü.
Bırak.
Aa! Sırtım! Sırtım! Aa! Namussuzlar! Şerefsizler! Şikayet edeceğim sizi. Sürüm sürüm süründüreceğim ben!
Yok ya. Sen sırtına hayalet kostümünü giy. Karını korkutmaya çalış. Sonra karın bize telefon açsın. Gelip seni hayaletten kurtaralım. Ayak kirası istedik diye de kabahatli olalım değil mi? Ve al paranı. Tut lan Şükrü. Hastaneye doğru morga götürecek bunu.
Tamam kardeşim tamam. İşte şakadan anlamıyorsunuz. Şikayet falan etmeyeceğim. Hadi yeter ki gidin evimden. Defolun.
Gidelim mi Cemal abi?
Gidelim. Yürü lan Şükrü.
Bak sana vasiyetimdir. Her ne olursa olsun bir daha bu settecileri çağırma.
Tamam tamam, sakin ol.
Ya hocam burası merkez mi? Bunlardan başka setteci yok mu be?
Faruk, neden hayalet kılığına girdiğini söylemedin.
Efendim? Şeyden, ee, şeyden canım, korkutmak için.
Faruk kimi korkutmak istedi acaba? Seni.
Güzel. Hazır Güzide, Güzide içeride oyalanırken ben de biraz televizyon izleyeyim. Biraz keyif yapayım canım. Kanallarda da bir şey yok. Şu artist Mila çıksa da izlesem. Keyif kaçtı.
Faruk!
Efendim?
Telefona bak.
Tamam tamam.
Alo. Mine, sevgilim. Şey, e, yine ölmedi. Nasıl mı? Ben onu korkutayım derken o beni korkuttu. Yüzüne hıyar kabuğu koymuş. Nasıl? Ama birazdan her şey bitecek. Nasıl mı? Birazdan cam silmeye çıkacak ve sileceği camı bütün macundan çıkardım. Cam asılır asılmaz cumburlop beşinci kattan aşağı düşecek. Nasıl? Yanlış numara kardeşim. Ne bileyim ben kasabın numarasını. yüz on sekiz arayıp da öğren. Ben seni daha sonra ararım. Allah Allah, ne insanlar var yahu.
Ne oldu kocacığım?
Yani ne olacak? Adam kasap dükkanı diye bizi aramış. Sen temizlik mi yapacaksın?
Hey ya, yatak odasının camı çok kirlenmiş. Onu sileceğim.
Dikkat et de aşağı düşme.
Yıldızlar da kayar durmaz yerinde. Solan güzelliğin kalmaz yüzünde. Ah! Faruk! Cam yerinden çıktı kocacığım. Faruk düşüyor. Ah!
Mübarek Ahmet Çelebi gibi uçtu be. <laughs> Alo Mine sevgilim. Hasan mı? O da kim? Nasıl? Amcanın oğlu mu? İyi iyi sevgilim. Bir tanem. İşlem tamam. Çoktan beşinci kattan aşağı düştü bile. Emin miyim? Tabii ki de eminim. Nasıl? Son kararım mı? Evet. Kapıcıya Neyse kapı çalıyor. Kapıcıdır. Hadi görüşürüz. Aa, yine mi siz be?
Evet, yine biz.
Ay uf uf, bütün kemiklerim sızlıyor ha.
<laughs> Nedir lan bu haliniz? Yoksa yukarıdan Ali kafanda saksı mı düştü?
Bir karı düştü.
Aşağıda dururken gökten başımıza bir karı düştü.
Ne? Yukarı mı düştü? Nasıl bir kadındı peki?
Adını söylesem bilecek misin?
Şey, e, tanıdığım bir kadınsa tabii ki de bilirim.
Güzide.
Ne? Ne? Güzide mi?
Güzide.
Biz de ailemizi sedyecisiyiz. Kıymetli aklınız için sedyeye koyup getirdik. Ha orada yatar. Doktor şimdi içeri alalım şunu. Ay. Ay.
Güzide?
Senin karı değil midir?
Evet, Güzide. Karıcığım nasılsın, iyi misin?
Ay, iyiyim iyiyim, merak etme kocacığım.
Peki bir yerinde bir şey yok değil mi?
Yok yok, dört bebeğim maşallah.
Nasıl olur yahu? İnsan beşinci kattan aşağı düşer beş tıp gibi olur mu be?
Ay.
Üstümüze düştü dedik ya kardeşim.
İyi de sizin işiniz neydi aşağıda?
Ailemizin sekizisi değil miyiz?
Belki çağırırsınız diye aşağıda dolanıyorduk.
İyi iyi, İşiniz adam kurtarmak değil mi? Kurtarmışsınız işte.
Biz ambulans servisisiyiz kardeşim. Beşinci kattan aşağı düşenleri toplama görevlisi değilim.
Karını kurtaralım derken az kalsın beyin kanamasından gidiyorduk ha.
Kırılan bu kolun hesabını kim verecek?
İyi ki dolanıyormuşsunuz. Hayatımı size borçluyum.
Yenge, biz de bu halimizi size borçluyuz.
İyi işte, başkalarının işine burnunu sokmayacağını anlarsın.
Karını kurtardık kardeşim. Nasıl konuşuyorsun sen?
Nasıl konuşacağım ben? Bildiğim gibi konuşuyorum.
Evet, on yıllık karını kurtardılar.
He, kurtardık.
Maazallah, bak bir şey olsaydı ne yapardı?
Ne yapardım?
İyi, ne yapardın?
Her gün ağlamaktan gözlerin şişerdi.
Be!
He, şişerdi böyle tospembek olurdu.
Verin gözleri.
Her gün mezarıma gidip ağıtlar yakardın.
Be!
Sen tabii belki de karısız kaldın diye sen de kendini camdan aşağı atardın.
Neyse kardeşim, ne istiyorsunuz?
Bize kalan da gidik.
Şaka. İyi tamam.
Ha bu sefer biraz karlı arıyorsun. Ne de olsa karını kurtardık.
Yeşilleri bol tut.
Karın olsaydı tekrardan evlenmeye kalksaydın ne kadar masraf edecektin?
Onu da hesapla, ne vereceksen öyle ver.
İyi tamam tamam. Al şunu. Al da sen de şunu. Hadi defolun gidin evimden.
Aşağıda bekleyelim mi?
Ne için?
Belki bir iş daha çıkar.
Defolun!
Bunları da eli kara mı kardeş? Yürü başım gidiyoruz.
Hadi, hadi çabuk, hadi çabuk biraz.
Bunu kutlamalıyız kocacığım.
Neyi kutlayacağız?
Doğum günü mü?
İyi ama sen doğum günün Ağustos'ta değil miydi?
O eskiden de. Ben bugün hayata dönerek yeniden doğum günüm oldu.
İyi ama nerede kutlayacağız?
Nerede mi kutlayacağız? Yatak odasında ayı.
Tamam tamam.